Merhabalar. otuz Eylül iki bin yirmi beş Salı ve kısa bir videoyla ve yeni bir, e, konuyla, daha doğrusu, e, uygulamaya giren bir konuyla ilgili sizlerle beraberim. Öncelikle teşekkür ediyorum. Yeni katılanlar var, güzel mesajlar var, destek mesajları çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Ee, aslında sohbet ve bazı, e, küçük konular, yani küçük derken, e, buradaki Tayland yaşamıyla ilgili bazı konuları, bazı da Vietnam konularını işledim. E, ama gelen tepkiler çok hoşuma gidiyor. E, destek mesajları çok hoşuma gidiyor. Sağ olun, var olun. E, ve yeni katılanlar çok. Yani bir on altı kişi ilk videolara başladığımda, yani ikinci dönem ilk videolara başladığımda hemen on altı kişi, e, ayrılmıştı abonelikten. E, tabii ki onlara, e, kızmıyorum, haklılar. Çünkü onların istedikleri bir konu vardı. Onu işlemişim, o bitmiş ama abonelikleri kalıyordu, kalmıştı. E, ben yeni bir, e, videoya başlayınca da mesaj gitti. E, istemiyor çünkü diğerini, e, saygı duyuyorum. Ama, e, daha fazla katılım olduğu için de mutlu oluyorum. Şimdi, e, gelen arkadaşlar, yeni arkadaşlar var. Güzel mesajlar var. Beni arayanlar var. E, biliyorsunuz benim telefonum eski t-, videolarda var. Hatta son videoda da yazmıştım biliyorsunuz. Orada da var. Dolayısıyla da <clears throat> bu, e, şeyleri, e, destekleri görmek beni mutlu ediyor. Ben de devam ediyorum. E, bugün yeni bir konu işleyeceğiz. Ama gelen sorularla ilgili de bir iki açıklama yapmak istiyorum. E, değerli arkadaşlar, özellikle Tayland'la ilgili soracağınız her soru, özellikle, e, ne varsa ben yanıtlamaya çalışıyorum. Şimdi evlilikle ilgili, e, ve şirketle ilgili gelmişti. Evlilikle ilgili video zannediyorum bir iki tane var. Onları çok anlattığım için şimdi değinmiyorum. Zaten cevap vermiştim mesajında. Şirketle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, eğer burada değilseniz, dışarıdaysanız sistem içerisinde anlatılan şirket kurma programları ya da şirket oluşturma programlarına bakarsanız sistem bellidir. yüzde elli bir Taylandlı, yüzde kırk dokuz sizin ve şirketi böyle kurarsınız ve kurulu-, kuruluş, e, süreci de belli bir süreyi alır, bir ay gibi ve o bir ay içerisinde de, e, belli bir para harcarsınız, masrafları var, e, dokümanlar var ve yaklaşık iki milyon yatıracaksınız, e, teminat olarak ki sonra bankadan onu çekesiniz falan filan. Böyle bir, e, E, sistem yazılı, yani gerek göç ofislerinde gerek e, işte Tayland e, iş dünyası e, ile ilgili yerlerde bunlar yazılı. Biz bunları zaten işlemiştik. Ancak ben şunu belirtiyorum. Biz burada gerek vizelerle ilgili gerek şirket kurmalarla ilgili daha pratik, e, uygulamada nasıl olduğunu yaşadığımız ve gördüğümüz için bunları anlatmaya çalıştık. Bu daha yararlı oldu. Şöyle ki burada geçmişte şirket kuruldu. Ben de kurdum. Hatta bir arkadaşımda şirket vardı. Onu da almayı düşündüm daha sonra. Ee, ama önceden kurduğum uzak bir şehirdi. Orada kurdum. Yaklaşık yedi bin sekiz yüz lira, sekiz bin civarı param gitti. Ama şirketi kendi adıma kurdurmadım. O zamanki kız arkadaşım adına kurdurdum. Ve o şirket kuruluşundan sonra bir ay sonra beni ortak etti yüzde kırk dokuza, yanındaki o göstermelik ortakları çıkarttı, beni ortak etti ve o şirketi kurduk ama biz onu devam ettirmedik. Yani az bir paraya kuruldu. Anlatmak istediğim bu. Ancak prosedürü uygularsanız işte iki milyon ya da masraflarıyla iki milyon, e, yirmi bin, otuz bin neyse bir masrafınız gider ama o iki milyon da parayı geri, geri çekersiniz. Çünkü belli bir süresi var şirket kuruluşunda. Kaldı ki şirketlerin nevine göre, yani çeşitlerine göre de bu rakamlar değişir. Kısa bir bilgi. Ee, orada çok uzun anlatamamıştım arkadaşa. Tekrar burada değinmiş olayım. Bugünkü yeni konumuz neydi? Değerli arkadaşlar, dijital parayla ilgili, yani kriptolarla ilgili Tayland iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde uygulamaya başlattığı pilot olarak yüz seksen gün uygulayacağını söylemişti, yazmıştı. Ee, söylemiş zaten, yazmış. O uygulamayla ilgili, e, konuyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Onun da belgelerini ya da bilgilerini burada aktaracağım, okuyacağım ve sizlerle bunu paylaşacağım. Dijital para kullanımının turizmi canlandırmak için bir pilot uygulama olma, olma planlamak çok heyecan verici. Yani, e, hem yenilikçi hem de potansiyel olarak faydalı olabilir. Aşağıda böyle bir pilot uygulamanın nasıl olabileceğine dair öneriler, dünyanın bazı örnekleri, Türkiye'deki mevcut durum, dikkat edilmesi gereken falan. Çok geniş bir bilgi burada var ama ben sadece Tayland'la ilgisi, ilgiliyi anlatacağım. Çünkü beni ilgilendiren Tayland. Hatta buraya şunu daha yazmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şöyle edelim isterseniz bir dakika. Ee, şurayı ben bir kopyalayayım.
Evet. Kopyaladık. Burayı da sileyim. Çok geniş almış çünkü bunu. Kapattım. Yeniden buraya yazalım. Evet. Tayland diyeyim. Evet. Ee, Tayland'daki şeylere pilot uygulama temel bilgiler, özellikler, başlatma zamanı. on sekiz aylık pilot uygulama iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde başlaması planlanıyor. Ana ama henüz planlanıyor diyor. Yani şu anda uygulamada mı değil mi belli değil. Oysa biz Ekim'e gireceğiz. Yani dördüncü çeyrek dediğiniz iki bin yirmi beş girdik zaten. Ee, yabancı turistlerin kripto varlıklarını Tay Baht'a çevirerek yerel ödemelerde kullanılması sağlanmaya çalışılıyor. Bunun için de turistler kripto varlıklarını Tayland'da lisanslı dijital varlık işletmecileri, işletmecileri ve e-para sağlayıcılar aracılığıyla bahta çeviriyor. Çeviriler tutar elektronik cihazlara yüklenip Q R kodla ödeme yapılıyor. Yani cüzdanlara yüklendikten sonra Q R kodla da ödeme yapılacak. Ki burada biz zaten Tayland'da yaşayanlar bilir. Burada cepte para taşımayız genelde. Banka hesabındadır para. Çünkü her yerde Q R kodla, e, ya da hesap numarasıyla para ödeme yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde yapmak istiyorlar. Bu, bu uygulamanın adı ki ben bir önceki çalışmada da söyleyeyim. Tayland Dijital Para Kullanma Sistemi, e, Tayland hükümetinin Digi, e, TuristDigiPey adı altında, e, kripto ile alakalı pilot uygulama Phuket'te başlatılması planlanıyor. Bununla ilgili de, e, paranı, e, yani bugün, e, kripto varlıklar olarak kullanılan, e, e, Ethereum, Bitcoin, Ripple gibi işte paraların, e, buradaki, e, kurumlar tarafına tarafından Tayland bahtına çevrilmesi ve onun da bir cüzdana alınması ve onu da kullanılması, buna da bir limit getirmişler. beş yüz bin, e, baht tutarında olabilmesi, yani fazla getirmemişler, beş yüz bin getirmişler. Amaçları turistlere para harcatabilmek ve eldeki kriptoları kullandırtabilmek.
E, ve burada da dijital para kullanımını yaygınlaştırabilmek, geliştirebilmek. Biliyorsunuz ki dünyanın birçok ülkesinde kripto paralar artık kullanıma başlandı yavaş yavaş. Kullanılıyor da. Burada da turizmi canlandırmak amacıyla bu yapılmaya çalışıyor. Ne kadar başarılı olur, nasıl olur bilmiyorum. Ama bununla ilgili henüz e, kesin uygulandı diye bir şey yok ama Phuket'te uygulanıyor diye duyuyoruz. Daha ben nasıl uygulandığını da bilmiyorum ama e, araştırmalarımda bu uygulanacak diyor. Oysa dördüncü çeyrek başladı. E, aslında uygulanması lazım. E, yayınlandı, yayınlanmadı ya da uygulandı, uygulanmadı. Bunları daha henüz e, duyurmuş değiller ama gelen e, haberlerden aldığımız bilgiler bunlar. Bu haberlere göre dijital paranın e, özellikle yabancı turistlere, bakın Tayland'ı, e, Tayland'da yaşayan e, ya da yaşayan yabancı olduğu için onlara kullandırtılır da e, yabancı turistlere dönük olarak yapılıyor, Taylandlılara değil. Dolayısıyla da bu uygulamayla ilgili daha gelişmeler olacaktır. Oldukça ben sizlere haber vereceğim. Ama bir başka e, haber de arkadaşlar e, özellikle sormuşlardı Vietnam'la ilgili. Vietnam'la ilgili orada e, evlilik vizesi var. Farklı bir şekilde onu zaten anlatmıştım ama yine gerekirse bir daha anlatırım. Emekliler için de orada sponsorlu ve ikametli bir şeyler yapılması gerektiğini, onunla ilgili bir çalışmanın olduğunu, hatta Golden yani altın vize ya da Golden uygulama diye bir uygulamaya çalışıldığı iki bin yirmi beş yılında henüz yayınlanmadı. Onu da araştırıyorum. Belki de bu ay içerisinde biter diye söylüyorlardı. Ee, orada görüştüğüm acentedeki arkadaş bunu söylemişti. Henüz bir yanıt gelmedi ama gelince ben size onu da anlatacağım. O bilgilerin de içeriğini biraz anlatmaya çalışacağım. Yani hazırlanan yasanın, hazırlanan tasarının ne olduğu, içeriğinin ne olduğunu. Çünkü <clears throat> Tayland'da bir vize var, emekli vizesi. Emekli olanlar, işte elli yaşını geçmiş olanlar emekli sayılıyorlar. Ee, ve emekli olduklarını düşünülerek işte belli şartları yerine getirerek burada emekli vizesi alıp yaşayabiliyorlar. Koşullarını zaten hepiniz biliyorsunuz, anlatmıştım. Ee, emekli olanların da çoğu almıştı. Birçok arkadaşa da söylemiştim. Ancak burada e, yaklaşık bir buçuk yıldır uygulanan dünyadaki parayla ilgili, yani kara parayla ya da <clears throat> bu para aklama olaylarıyla ilgili uluslararası alınan bir kararla Tayland'da bu karara uyarak banka açma hesabını turistlere yasakladı. Ama bu dijital parada nasıl yapacak onu da bilmiyoruz.
E, yasakladığı için nono vize, non-o vizeyle buraya gelenlere banka hesabı açılarak emekli vizesi, evlilik vizesi gibi vizeler alınıyor. Kısacası yapılan çalışmalar, yenilikler e, her gün e, bir şekilde çıkıyor. Tayland'da da turizm çok geriye düştü. Beşte bire düştü hemen hemen. Geçmişte ben havaalanında gelen arkadaşı karşılamak için inanın o kalabalıkta bulamıyordum arkadaşı. Çoğu zaman işte telefona bağlanarak birbirimizi telefonla arayarak bulabiliyordum. Ama şimdi ki birkaç sefer gittim. E, görüştüğüm arkadaşlar işte buluşacağım diye havaalanında beklerken e, birbirimizi daha havaalanının kapısından çıkarken, yani çıkışa geldiğinde sayılı kişiler çıkıyor. Öyle kalabalık yok, görüyorum. Bu değil, bu değil, işte bu, tamam, görebiliyorsunuz. Yani beşte bir gibi e, turizm düştü. Ama bir şey daha söyleyeyim. Hani Vietnam olayıyla ilgili konuşmalar yapmıştım. Gerçekten de burada evliliğini bozup Vietnam'a gidenler var. Beraberliği bozup Vietnam'a gidenler var. Sebep de Tayland'daki uygulamalar, uygulamalar ve rüşvetler. Çünkü rüşvetsiz Tayland'da iş yapılmıyor. Evet, bugünkü videoyu da burada bitirelim. Gelen sorularınıza ben cevaplar vereceğim. Ancak e, dediğim gibi e, bu konuyla ilgili de belki duyumlarınız olmuştur. Sorularınız ve bilgilerinizi paylaşırsanız sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı e, ve ilaçsız yaşam diliyorum. Gelen bir soru var. Yarınki videoda onu anlatmaya çalışacağım.